Merhaba, Dilara Marangoz ben. 21 yaşındayım. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde spor yöneticiliği bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. 8 yıldır lisanslı basketbolcuyum. Aynı zamanda üniversitenin kadın basketbol takımında yer alıyorum. Spor takımımız kadın basketbol alanında üniversitemizi temsil etmek için 2021 yılında kuruldu. Levent'te spor bilimlerine ait büyük bir kampüsümüz var. Onun içerisinde tenis kortu, yüzme havuzu, fitness salonu, atletizm pisti, basketbol sahası var. Biz genel olarak basketbol takımı olarak fitness salonunu ve basketbol sahasını kullanıyoruz ve oralarda antrenman yapıyoruz. Yıl boyunca haftanın 2 günü veya 3 günü antrenman yapmaktayız. Maç zamanlarına göre bu değişkenlik gösteriyor. Bütün sezon boyunca antrenmanlara devam ediyoruz ve ünlü ligleri olsun, turnuvalar ve Türkiye şampiyonları olsun bunlara hazırlanmaya çalışıyoruz. Yılın bazı dönemlerinde takım seçmesi oluyor. Antrenörlerimiz buna karar veriyor ve yeterlilik gösteren sporcularımız takıma dahil oluyor. Basketbol takımı, yani genel olarak takımlar aslında bireyselin yanında iç huzur da çok önemli. Aile olabilmek, birbirine güvenebilmek, bir dayanışma içinde olup sahada bunu yansıtabilmek çok önemli. Zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür ve bunu yansıtabilen takım sahada başarılı olur bence. İstanbul Topkapı Üniversitesi Kadın Basketbol takımına gelmek isteyen bütün kadın oyunculara, sporculara desteğimiz sonsuz ve sizi burada bekliyor olacağız. İstanbul Topkapı Üniversitesi Kadın Basketbol takımına gelecek olan sporcularımıza şimdiden başarılar diliyorum. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.